Merhaba arkadaşlar. Ben Mesut. 25 yaşındayım. Ne okulu tam bitirdim, ne bir mesleğe tutunabildim. Babam yıllar önce bir kamyon kazasında öldü. Annemse bu hayatı kendine fazla bulup başka birisiyle evlenerek gitti. Bana kalan tek şey dedemin terk edilmiş evi ve sürekli kapanıp açılan telefonum oldu. Antalya'da sürünmeye başladım. Önce birkaç kafede garsonluk, sonra bir tanıdığım vasıtasıyla kısa yoldan para kazanma hevesiyle bahis işlerine daldım. Sanal kuponlarla başlayan o küçük heyecan, önce cebimdeki son parayı, sonra arkadaşlarımı, sonra da uykularımı çaldı. Borçlarım öylesine birikti ki artık geceleri biri kapıya dayanacak korkusuyla yaşıyordum. Ev arkadaşlarım Eray ve Serkan'la ortak tek noktamız yaşadığımız hayatın özensizliğiydi. Uyuşuk sabahlar, içkiyle başlayan geceler, yarı dolu tencerelerin içinde unutulmuş makarnalar ve kirli çamaşırların sardığı odalar. Hayatımızda ne düzen vardı ne de yön. Bir gün telefonum titrediğinde alacaklı olduğuna emin olduğum gizli numara gördüm. Açtım, cevap gelmedi. Birkaç saniye sessizlik oldu. Sonra bir kadın sesi zamanın doluyor dedi ve kapattı. Elim bir an titredi. Serkan bana bakıp kime küfrettin lan sabah sabah dedi. Ama ben cevap vermedim. İçim daralmıştı. İşte tam o gün hayatımın en büyük yanlışını yapmamla birlikte en karanlık sırrımı da öğrendim. Kalan son paramla otobüs bileti alıp dedemin köyüne gittim. Belki köy evini satarım. Belki eski birkaç eşya bir şey eder dedim. En azından birkaç ay nefes alırım diye düşünüyordum. İstasyondan inip tozlu taşlı yollardan yürürken çocukluğumdan kalma kırık dökük hatıralar beni karşıladı. Dedemin evi hala ayaktaydı ama içinde hayatın zerresi yoktu. Küf kokusu, örümcek ağları ve sessizlik her yeri sarmıştı. Evin içini temizlerken eski odaların birinde dedemin demirle kapattığı, üzerine Arap harfleriyle işlenmiş tahtadan bir sandık buldum. Çocukken ne zaman bu sandığın yanına gitsem dedem öfkeyle o bizim kanımızdır, yaklaşma derdi. O zaman anlamamıştım ama şimdi içim tuhaf bir merakla doldu. Gecenin bir vakti lambayı yakıp sandığın başına oturdum. Ellerim hafif titriyordu. Paslı kilidi kırmak zor olmadı.
Kapağı kaldırdığımda karşıma çıkan şey beklediğim gibi değerli bir eşya değil, tozlu defterler, eski bir seccade, birkaç sararmış fotoğraf ve en altta siyaha çalan bir harita oldu. Haritayı açtığımda üzerindeki işaretlerin bir kısmı tanıdık geldi. Köyün dışında kalan tepenin şekli, altına çizilmiş yıldızlı daireler ve eski Osmanlıca kelimeler. Ortasında büyük harflerle yazılmış bir cümle vardı. Hepsi ağlayan kayanın altında diyordu. Beynim zonkluyordu. Hepsi derken ne acaba diye düşünüyordum. Haritanın altına bir haç işareti, onun yanında ok başı gibi üç simge vardı. Dedemin neden bu haritayı gizlediğini anlamam uzun sürmedi. Bu bir define haritasıydı ve belli ki lanetliydi. Eray ve Serkan'ı ertesi gün köye çağırdım. Onlara sandığı ve haritayı gösterdiğimde gözleri fal taşı gibi açıldı. Serkan bu gerçek mi lan dedi. Ben de gerçek tabi. Dedem boşuna gizlememiş bunu dedim. Eray o her zaman şüpheci bakışlarıyla ulan bu tür şeylerde kesin bir cin, bir lanet vardır. Köyde kaç kişi bu kayanın peşine düşüp dönmemiştir kim bilir. Böyle deyince içindeki merakı da ayrıca gözlerinden belliydi. Birkaç gün sonra planımız hazırdı. Gündüzleri kayanın etrafını inceliyor, geceleri hazırlık yapıyorduk. Köyde bu tepeye Ağlayan Kaya denirdi. Efsaneye göre 100 yıl önce 3 adam bu kayanın altına girmiş. Biri sağ çıkmış ama aklını kaybetmiş. Kayanın gece yarısı su gibi terlediği, sabaha karşı taşlardan inleme sesleri geldiği söylenirdi. Ama biz borç içinde şehirden kaçmış, hayattan bezmiş 3 adam bu söylentileri ciddiye alacak halde değildik. Kazı için uygun yeri haritaya göre belirledik. Bir gece vakti ay ışığı taşlara vururken kayanın gölgesine vardık. Sessizlik neredeyse içimi ürpertiyordu. Sadece karanlıkta kazma sesleri yankılanıyordu. Bir saat, 2 saat derken bir yere vurduk. Metal sesi geldi. Toprağı temizlediğimizde paslı bir kapak ortaya çıktı. Yuvarlak, kenarları eski Arapça yazılarla çevrili bir kapak. Ortasında üçgen şeklinde bir girinti. Sanki bir anahtar gerekiyordu. Tam o sırada Serkan'ın çantasını karıştırarak bir tespih çıkardığını gördüm. Ona sinirle baktım. Ne lan, dedemin tesbihini mi çaldın dedim. Serkan da el alışkanlığı diyerek sırıtmaya başladı. Tam ona vuracakken dur oğlum, tespihin başı gariben gitmişti. Baksana, buradaki anahtar deliğine uyuyor gibi görünüyor dedi. Hakikaten de öyleydi. Tespihin başlığı o üçgen girintiye tam oturdu. Tesadüf müydü, işaret mi bilmiyorum. Ama kapağın kenarı kıpırdadı. Kapak aralandı. Altında basamaklar vardı. Taş basamaklar.
Eray korkuyla geri çekildi. Buna girmeyelim Mesut. Bu bir işaret. Bunu dedenin neden gizlediğini bilmiyoruz dedi. Ama ben hayata çok geç kalmıştım. Geri dönemezdim. Borçlarım, kaçtığım hayat ve bu lanetli şans. Her şey bu kayanın altındaki defineyle yüzleşmemi istiyordu. İçimden bir ses girmem gerektiğini söylüyordu. Adım attıkça ayaklarımızın altına ezilen toprak bir poşete basıyormuş gibi hışırdıyordu. Herkes sessizdi. Eray önde, ben ortada, Serkan ise arkada ilerliyorduk. Fenerlerimizin ışığı bile yetmiyordu. Yaklaşık 40 basamak indikten sonra dar koridor birden genişledi. Karşımıza çıkan ilk oda düz bir taş zemin üzerinde kurulmuştu. Tavandan sarkan sarkıtlar mağaranın burasının zamanla oluşmadığını, biri ya da birileri tarafından kazıldığını gösteriyordu. Duvarlara işlenmiş semboller vardı. Bazıları tanıdık gibiydi. Yıldızlar, Arapçaya benzeyen kelimeler vardı. Tam ortada bir taş masa vardı. Üzerinde paslı bir kandil ve etrafına dağılmış parşömen parçaları. Dokunduğumda hepsi un ufak oldu. Ama bir tanesi adeta elimden kaçmak ister gibi kıvrılarak rulo haline geldi. Parşömenin üzerindeki mürekkep daha okunuyordu. Hızlıca Serkan'a yapay zekayı aç, burada ne yazıyor sor dedim. Serkan resim çekip gönderdikten sonra gelen cevap kanımı dondurdu. Yazıda 3 girer biri kalır, biri kalırsa o artık insan değildir diyordu. Gözlerim bu satırda donup kaldı. İçim buz gibi oldu. Tam Eray'a gösterecekken arkamdan gelen bir sesle irkildim. Serkan kendi kendine konuşuyordu. Hah, işte burası. Ben burayı rüyamda gördüm. Aynı yer, aynı taş, aynı koku dedi. Ben de ne saçmalıyorsun dedim. Bize daha önceden neden anlatmadın rüya gördüğünü diye sordum. Ancak Serkan'ın gözleri bembeyaz olmuştu ve göz bebekleri görünmüyordu. Feneri birden yere düştü. Serkan elini havaya kaldırıp parmaklarıyla görünmeyen bir şeyleri çizer gibi yapıyordu. Eray kolundan tuttu. Kendine gel lan dedi. O sırada duvarlardan biri hafifçe titredi. Nefesimizi tuttuk. Sanki taşın arkasına biri yürüyor gibiydi. Serkan o yöne çevrilip gelme, ben seni çağırmadım dedi. Ardından yere çöküp ağlamaya başladı. Eray'la göz göze geldik. Her şey o kadar hızlı olmuştu ki Serkan'ı kolundan tutup taş masaya oturttuk. Nabzı normaldi ama konuşmuyor, sadece dudaklarını kıpırdatıyordu. Sanki dua eder gibiydi ama ses çıkmıyordu.
Eray bana döndü. Bu işin tadı kaçtı kardeşim. Yukarı çıkalım dedi. Ben de tamam, tut şunun kolundan diyerek merdivene yöneldiğimde korkuyla Eray'a baktım. Merdiven yok. Nereye gitti bu dedim. Arkama döndüğümde inip geldiğimiz taş basamakların yerinde düz bir kaya duvar vardı. Fenerle her yeri taradım. Ne bir iz ne bir boşluk. Sanki indiğimiz merdiven hiç olmamıştı. Sanki mağara bizi yutmuştu. Eray duvara yumruk attı. Bu olamaz oğlum. Buradan geldik biz. Gözümle gördüm dedi. İçimden bir his şu sözleri söylememi söyledi. Göz bazen yalan söyler ama toprak unutmaz. Bu söz nereden geldiğini bilmeden dudaklarımdan döküldü. Eray bana baktı. Ne dedin lan sen az önce dedi. Ben de şaşırdım. Bilinçli söylememiştim. Aklımda bile yoktu. Eray'a çakmak ver çabuk. Fenerlerin şarjı bitmesin dedim. Dedemin zamanında öğrettiği gibi kandili yaktım. Çok şükür içindeki sıvı uçup gitmemişti. O da bir anda turuncu ışığa büründü. Serkan şimdi başını kaldırmış tavana bakıyordu. Konuşmaya başlayarak üçüncü, üçüncü, dördüncü geldi mi diyordu. Ben korkuyla Eray'a oğlum ne yapacağız dedim. Eray da başka çare yok. Zıt yönde koridorda ilerleyeceğiz. Burası ne kadar büyük bilmiyorum. Haritayı takip edelim dedi. Ben de tamam diyerek birbirimize bakmadan sessizce yürümeye başladık. Haritada işaretli ikinci bölgeye ulaşmalıydık. Odaya açılan bir tünel vardı. Düşünmeden girdik. Mağarada içeriye doğru ilerledikçe hava değişti. Soğukluk azaldı. Hava sanki daha kuru ve ılık olmuştu. Ama bu normal değildi. Yer altında ilerledikçe hava sıkışır, soğur. Burada ise sanki başka bir şey vardı. Serkan da daha salak salak kendi kendine konuşuyordu. İkinci odada duvarlara kazınmış eski suretler vardı. İnsan gibi ama değil. Gözleri yoktu. Sadece ağızları vardı. Geniş, yamuk ve korkunç. Her figürün ağzından aşağıya doğru siyah çizgiler uzanmıştı. Sanki bir zamanlar akmış, kurumamış bir sıvı gibi. Serkan birden anne diye mırıldandı. Eray onu tutmaya çalıştı ama geç kaldık. Serkan duvardaki figürlerden birinin karşısına diz çöktü. Elini kaldırıp o siyah çizgilerden birine dokundu. Parmağı karardı. Aynı anda tünelin sonundan bir ses geldi. Kadın sesi gibiydi. Eray'la aynı anda başımızı çevirip birbirimize baktık. Benim boğazım düğümlenmişti. Eray yutkundu. Bu garip bir iş Mesut. Harbi söylüyorum. Burası başka bir yer dedi. Ben de yapacak bir şey yok. Merdiven durduk yere kayboldu. İlerlememiz lazım dedim. Tünel devam ediyordu. Üçüncü bölüme vardığımızda yerde tuhaf simgeler vardı. Yuvarlak gibi çizilmiş taşlar. Ortasında bir boşluk. Serkan tam ortasına adım attı. O an mağaranın içindeki hava değişti. Kandilimiz sönmedi ama ışık başka renge döndü. Sarıdan kızıla, kızıldan mora.
Ardından Serkan bir anda çığlık atmaya başladı. Ama bu çığlık onun sesine benzemiyordu. Sanki içinden başka biri bağırmıştı. Ses derin, kalın ve yankılıydı. Aynı anda mağaranın içinden kahkahalar geldi. Serkan yere yığıldı. Elleriyle kulağını kapattı. Duymuyorum, duymuyorum diye bağırdı. Ama biz duyuyorduk. Bir ses tünelin içinden bize doğru geliyordu. Eray bana döndü. Gözleri dehşetle bana bakıyordu. Mesut, bence bu define değil, bu bir mezar dedi. Serkan çemberin tam ortasında hala titreyerek yatıyordu. Üzerine eğildiğimde göz kapaklarının oynamadığını, dudaklarının kıpırtısız kaldığını gördüm. Ama hala yaşıyordu. Göğsü inip kalkıyordu. Gözleri ise sonuna kadar açık. Fakat yine beyazı görünüyordu. Eray duvara yaslanmış, öylece düşünüyordu. Konuşmuyordu. Onun da gözleri dalgındı ama bilinci açıktı. Her saniye biraz daha içimize çöken karanlığın farkındaydı. Ben Serkan'ı yerden kaldırmaya yeltendim. Omzuna dokunduğum anda bir ürperti vücuduma yayıldı. Elimle sırtına temas ettiğimde parmak uçlarımda bir yanma hissettim. Tıpkı buzun çok uzun süre avuç içinden tutulmasından gelen o acı gibi. Ama burası çok sıcak değildi. Soğuk hiç değildi. Bu bambaşkaydı. Ve birden Serkan'ın ağzından bir cümle çıktı. Zemheride doğan Ağustos'ta yanar dedi. Ben korkuyla ona baktım ama bir şey demedim. Eray olduğu yerden konuştu. Cin değil bu. Bu başka bir şey. İnsandı bir zamanlar dedi. Başımı Eray'a bakmak için çevirdim. Ama o anda Serkan bir çığlık atarak fırladı. Delicesine tünelin öte tarafına koştu. O kadar hızlıydı ki arkasından fener tutmamıza bile vakit kalmadı. Çığlığı yavaşça uzaklaştı. Bizim de dilimiz tutuldu. Peşinden gitmedik. Sadece sessizce oturduk. Ne kadar süre oturduk bilmiyorum. Eray konuşmaya başlayarak hatırladın mı parşömende yazanı? Üç gider, biri kalır dedi. Başımı salladım. Evet hatırlıyordum. Ama hatırladığım başka bir şey daha vardı. Bu çember. Haritadaki en önemli işaret bu çemberdi. Burası bir eşikti. Dedem burayı ayrıca kırmızı kalemle işaretlemişti. Hadi kalk gidelim, Serkan'ı bulalım dedim. Ayağa kalktık. Tünel ileride ikiye ayrılıyordu. Sağa giden yol karanlıktı, soğuktu, taşlar nemliydi. Sola giden yol ise garip şekilde sıcak ve sessizdi. Bölünmeyelim, Serkan gitti. Biz ayrı düşersek sonumuz ne olur bilemeyiz dedim. Eray başını olmaz gibisinden iki yana salladı. Hayır, artık aynı yola yürüyemeyiz. Sanki birileri öyle istiyor. Sanki mağara bizi ayırmak istiyor dedi. Ben bir adım geri attım.
Ama o çoktan sol taraftaki tünele adım atmıştı. Döndü. Son bir kez baktı. Mesut, bana güveniyorsan geri dönme dedi. Sonra karanlığa yürüdü. Ben de sağa döndüm. Benim girdiğim tünel dar ve eğriydi. Her adımda başımı eğmem gerekiyordu. Taşlar yer yer kıpkırmızıydı. Ama neden öyle olduklarını bilmiyordum. Fenerim zayıflamaya başladı. Duvarlara elimle dokunarak ilerlemeye devam ettim. Nefesim hızlanıyordu. Sanki ciğerlerime çektiğim hava bir nefes değil de kül gibiydi. Toz gibiydi. Sonunda önüme bir kapı çıktı. Taştan yapılmıştı. Üzerinde çivi yazısına benzeyen şekiller vardı. Ortasında ise tanıdık bir simge. Haritadaki üçgen girinti. Yine bir eşikti bu. Dedem bu haritayı nasıl çizmişti, nereden öğrenmişti bilmiyorum. Fakat bu kez elimde ne tesbih vardı ne de başka bir şey. Ama içimden bir his ismini söyle Mesut dedi. Konuşmaya başlayarak ben Mesut, Oğuzoğlu Mesut deyince kapı gıcırdayarak açıldı. İçeride tek bir odacık vardı. Küçük, sessiz. Ortasında topraktan bir yükselti vardı. Üzerine bir kefen serilmiş ve kefenin üstüne bir bıçak vardı. İçeride yalnızdım. Yalnız olduğumu sanıyordum. Fenerim zayıf yanıyordu. Işık titriyor, duvardaki gölgeler bazen olduğundan uzun, bazen biçimsiz hale geliyordu. Korkudan dizlerim ağrıyordu. Üzerime bastıran bir ağırlık vardı sanki. Tam o anda taş duvarın ardından bir ses geldi. İlk önce belli belirsizdi. Ardından yankılı adımlar duydum. Koşan ayaklar. Arkamdaki duvar bir gürültüyle sallandı. Bir anda içeri bir gölge atladı. Hemen arkasından bir diğeri. Eray ve Serkan'dı. Ama bir tuhaflık vardı. Gözleri kıpkırmızıydı. Eray ne yaptın sen Mesut diye bağırdı. Serkan da ne saklıyorsun dedi. Şaşkına dönmüştüm. Hiçbir şey yapmadım. Az önce ayrıldık. Siz neredeydiniz diye sordum. Ama cevap yoktu. Serkan üzerime atıldı. Beni yere yıktı. Dizleri göğsümdeydi. Eray kolumdan tutup yere bastırdı. Sanki ikisi de aynı anda çıldırmıştı. Göz göze geldik. Ama sanki beni tanımıyor, öldürmek istiyorlardı. Onlara bağırarak kendinize gelin, bakın etrafınıza dedim. Ama duymuyorlardı. Eray bana bir yumruk attı. Dudaklarım patladı. Serkan o an bir şey fark etti. Gözleri bir noktaya dikildi. Kefenin üstüne. Orada duran kısa, eğri, kabzası siyah, ucu neredeyse kanca gibi kıvrık bıçağı gördü. Serkan birden ayağa kalktı. Yüzü sinirli bir hal aldı. Yavaşça bıçağa yöneldi. Dur Serkan yapma diye bağırdım. Ama çok geçti. Bıçağı kavradı. Gözlerini Eray'a dikti ve bıçağı Eray'ın karnına sapladı. Eray inlemeye başladı. Gözleri büyüdü. Geriye sendeledi. Duvara çarptı. Ağzından kan geldi. Sadece Serkan neden diyebildi. Ama Serkan hiç cevap vermedi. Bıçağı göğsüne doğru kaldırdı ve tek hamlede kendi boğazına sapladı.
Kan boğazından dışarı basınçla fışkırdı. Bıçağı çıkarırken sesi boğuklaştı. Yere yığıldı ve titremeye başladı. Yüzü hala bana bakıyordu. Boğazından çıkan kanlar ufacık bir gölet oluşturdu. Bu anda hiç beklemediğim bir şey oldu. Kendimden geçtim. Kefen kıpırdamaya başladı. İlk önce bir titreşim oldu. Sonra yavaş yavaş yukarı doğru kalktı. Kumaşın altından bir şey hareket ediyordu. Ben duvara dayanmış kan içindeydim. Arkadaşlarım ise yerde cansız bir şekilde yatıyordu. Kefen birdenbire yukarı fırladı. Havada bir an süzüldü ve yere düştü. Altından çıkan şeyi görünce bağırmak istedim. Ama sesim çıkmadı. Bir ceset. Ama öyle bir ceset ki insan kalıntısından çok farklı bir şey. Derisi yer yer kemikten sıyrılmıştı. Çürük ve siyah. Göz çukurları boştu. Ama sanki yine de beni izliyordu. Ağzı açıktı. Çene kemiği sarkmıştı. Ayakta duruyordu ve bana doğru yürümeye başladı. Adımları sessizdi ama her adımda o da biraz daha soğudu. Nefesim buharlaşmaya başladı. Ben geriledim. Ayaklarım kanın içine bastı. Serkan'ın gözleri hala bana bakıyordu. Ceset tam önümde durdu. Kafasını yavaşça yana eğdi. Odacığın zemininden yavaşça bir boşluk açılmaya başladı. Ayaklarım toprağa gömülmeye başladı. Önümde dikilen çürümüş bedenin nefesi yoktu. Ama etrafa çürük et gibi bir koku yayılıyordu. Kemik ve pas karışımı bu koku boğazıma değdiği an öğürmeye başladım. Kıpırdayamıyordum. Ayaklarımın altındaki taş sanki beni içine çekiyor, kımıldamama izin vermiyordu. Sonra bir el uzandı. O çürük bedenin sol eli. Parmakları kemikleşmiş, tırnakları mor renkteydi. İlk olarak sağ elim uzandı. Parmağımı tuttu ve olduğu gibi parmağımı geri çevirerek kırdı. Baş parmağımı kökünden kırdı. Kemiğin çatladığı an çıkan ses mağaranın içinde yankılandı. Acıyla bağırmaya başladım. Beni bırak dedim. Birden tüm vücudum titremeye başladı. Nefes alamıyordum. Gözlerim karardı. Sonra işaret parmağımı tuttu. Bir şey söyleyemedim. Yalnızca dua etmek geldi içimden. Ama kelimeleri hatırlayamıyordum. İkinci parmak da kırıldı. Bu kez canım o kadar yandı ki ağlamaya başladım. O ceset başını eğip bana baktı. Gözsüz çukurlarından ne çıkıyordu bilmiyorum. Ama içimdeki tüm umut o bakışlarla tükenip gidiyordu. Sonra sol elini kaldırdı. İki parmağıyla kulağımı tuttu ve kulağımı kopardı. Sanki biri sıcak bir makasla tenimi kesmiş gibiydi. Kulak boşluğumdan boynuma kadar bir ıslaklık aktı. Çığlık çığlığa bağırdım ama yine de kıpırdayamadım. Dizlerimden aşağısı artık hissetmiyordu. Kafam yana düştü. Gözüm yerdeki tozların arasında bir şey gördü. Tozun içine bir karaltı vardı. Parlayan minik taşlar. Dedemin tesbihiydi bu.
Serkan'ın yanında öylece duruyordu. Siyah, kehribar dizili, ucunda püskül olan o tanıdık tesbih. Gözlerimi zorla açık tuttum. Vücudum acıyla kıvranırken sol elimde kalan son gücü kullanarak parmaklarımı o yöne uzattım. Dizlerimin üzerinde çökerken tespihin ucuna parmak uçlarımla değdim. İçimde bir kıpırtı oldu. Tespihi avucuma aldığım anda çürük beden geri çekildi. Sanki bir el onu yakasından tutup geriye savurmuştu. Kefen oraya kadar geri uçtu ve diz çökerek hareketsiz kaldı. Gözlerim kapandı. Bilinç diye bir şey kalmamıştı. Acının içinde bir yerde sadece tespihi sıkıyordum. Gözlerimi açtığımda kayanın yanındaydım. Gece ay ışığı yukarıda parlıyordu. Ay öylece tepenin üzerinden görünüyordu. Elimde hala o tesbih vardı. Etrafıma baktım. Ne Serkan vardı ne Eray. Sanki hiçbir şey yaşanmamıştı. Ama elimde tesbih vardı. Vücudum hala kan içindeydi. Parmaklarım yamuktu. Sağ kulağım yoktu. Tenim taşlara sürtünmüş çizilmişti. Gökyüzü yukarıda, ben toprağın içinde yarı baygınken bir ses duydum. İlk başta rüzgar sandım ama sonra netleşti. Mesut diye bağırıyorlardı. Bir değil, iki ses vardı. Eray ve Serkan'dı bunlar. Kendimi doğrulttum. Elimde tesbih hala sımsıkı duruyordu. Boğazımı yırtarcasına bağırdım. Buradayım dedim. Ayak sesleri yaklaştı. Birkaç saniye sonra ikisi de taşların arasından çıka geldi. Yüzlerinde hiçbir şaşkınlık, korku ya da tuhaflık yoktu. Serkan bana, "Ulan nereye kayboldun? Az önce yanımızdaydın" dedi. Eray ise haritayı çıkarıp gösterdi. Tam tepenin kenarındaydık. Taşı bulduk. Kazmaya başladık. Sen yok olmuştun dedi. Dona kaldım. Ayağa kalkarken dizlerim titredi. Siz olayı hatırlamıyor musunuz? Kefeni, cesedi. Serkan sen Eray'ı bıçakladın. Sonra kendi boğazını kestin. Hepiniz öldünüz dedim. İkisi de yüzüme baktı. İlk önce sessiz kaldılar. Sonra Serkan gülmeye başladı. Oğlum ne içtin sen? Vallahi biz buradaydık. Sen gittin. 10 dakikadır seni arıyoruz dedi. Ben sinirlenerek yalan söylüyorsunuz diye bağırdım. Sağ elimi gösterdim. Bakın parmağım kırık, hissetmiyorum dedim. Elime baktılar. Eray elimi tuttu. Parmağımı oynattı. Sapasağlam oğlum dedi. Yüzümdeki şaşkınlık gözyaşıma dönüştü. Peki kulak? Sağ kulağım. Yok, kopardı onu dedim. Serkan arkama dolandı. Burada oğlum kulağın. Hem de sapasağlam deyince ellerim titredi. Yere çöktüm. Kendimi tokatladım. Yokladım. Ama evet kulağım oradaydı. Parmağım da sağlamdı. Ayağa kalktım. Etrafıma baktığımda kayayı gördüm. Gözüm kayanın dibine gitti. Az önce açılan çukur yoktu. Harita ise onların elindeydi. Aynı noktayı gösteriyordu. Sinirli bir şekilde kazamayacağız. Hiç iyi şeyler olmayacak. Borçsa borç dedim.
Eray kaşlarını çatarak "Mesut bizimle kafam buluyorsun" dedi. Serkan kürekleri aldı. "Ben kazıyorum vallahi. Yeter ki bulalım şu defineyi" dedi. Ama ben geri çekildim. Tespihi hala elimde tutuyordum. Onlara bir daha bakmadım. Sessizce arkamı döndüm. Ve o an kayanın orada durduğunu ama altında ne olduğunu sadece benim bildiğimi anladım. Onlar da tesbih bende olduğu için kilidi açamayıp vazgeçtiler. Aradan aylar geçti. Gittikleri gün ise köyde büyük bir fırtına çıktı. Toprak kaydı. Alan yasaklandı. Birkaç ay daha geçtikten sonra Serkan'ın başına bir kaza geldi. Kolunu kaybetti. Eray İstanbul'a dönüp evlendi. Ama ben hiçbir yere gidemedim. Köyden dönünce doktora gittim. Yaşadığım şeyleri psikiyatriste anlattım. Beni uzun süre dinledi. Travmatik hezeyan, halüsinatif bozulma dediler. İlaç verdiler. Günlük yazmamı söylediler. Ama geceleri ilaç da fayda etmedi. Her gece o geliyor. Kefenden çıkan o çürümüş beden. Yatağımın ucunda. Elinde o kanca uçlu bıçak. Sessizce bekliyor. Ama ben uyandığımda ayaklarımın üstünde toprak fark ediyorum. Bazen yorganıma çamur damlıyor, duvarın dibinde ayak izleri görüyorum. Sağ kulağım zonkluyor, parmağım ara sıra tutmuyor. Para uğruna, hırs uğruna sağlığımdan oldum. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.